O tarihte de tahminim şuydu, 21. yüzyılın büyük güçlerinden birisi Rusya olacak. Rusya ne yapıyor? Rusya diyor ki dünyayı yöneten güç odaklarından biri ben olacağım.
Evet.
Evet.
Kısacası dünyada sınırların yeniden çizildiği, diktatörlerin yerini sözde demokrasilere bıraktığı bir dönemde Rusya paylaşımda yerimi almazsam 3. Dünya Savaşı'nın fitilini ateşlerim demek istiyor.
Bu amaçla da kayıpları göze alıyor. Şöyle söylüyorum, diyorum ki Rusya satranç oynamasını bilir. Taş kaybetmeye razıdır. Stratejik üstünlüğünü kaybetmemek için. Bizim gibi değildir. Kardak'ı vermeyiz mesela.
Piyon bile vermek istemiyor.
Bir piyon bile vermeyiz. O diyor ki hayır, bazı şeyleri veririm. Bu verdiğim şeyler karşısında stratejik konumumda herhangi bir kayıp olmasın diyor. O bakımdan bu şeyin tarafsızlığının veya kayıtsızlığının geçici bir süre olacağını, eğer bunun karşılığında bir takım kazançlar elde ederse buna katlanabileceğini ama eğer herhangi bir kazancı olmazsa hem Gürcistan'da hem Ukrayna'da sertlik politikasına yöneleceğini söyleyebiliriz.
Охраняя
ABD ve İsrail'in olası İran savaşını kendisi için bir tehdit olarak gören ve bu durumdan rahatsız olan Rusya, savaş hazırlıklarını tamamladı ve meydan gösterisi yaptı.
и военно-морского флота.
Nükleer füze denemesi yapan Rusya, BULAVA adlı uzun menzilli nükleer füzeyi ateşledi. Füze denemesinde başarılı olduğu bildirildi.
Огня «Смерч» способен
BULAVA füzesi ülkenin kuzeybatısındaki Beyaz Deniz'deki nükleer denizaltıdan ateşlendi. 6000 kilometre uzaklıktaki Kaçmatka Yarımadası'ndaki hedef alanını başarılı bir şekilde ve zamanında vurdu.
воздушно-космической обороны. Они стоят.
1945 yılında Hiroşima'ya atılan atom bombasından 100 kat daha etkili olan 6 ile 10 arasındaki nükleer savaş başlığını aynı anda fırlatma özelliğine sahip BULAVA füzelerinin toplam ağırlığı 36,8 ton ve menzili 8000 kilometre.
Rusya, NATO'nun füze kalkanına hiçbir savunma sisteminin durduramadığı bu füzelerle meydan okudu. Askerler ve tankların geçiş töreninin ardından sıra füzelere geldi. Gözler İskender M ve Topol M adı verilen bu füzelerdeydi. Rusların görücüye çıkardığı bu iki füze Amerika ve NATO'nun füze kalkanı projesine karşı geliştirildi. Özellikleri füze savunma sistemlerine yakalanmamaları.
Nükleer başlık taşıyabilen ve dünyanın en uzun menziline sahip olan füzeler hedefe sabit gitmiyor, sürekli yön değiştirebiliyor. Bu sayede füze kalkanları tarafından vurulamıyor.
Amerika'nın Irak'tan çekilmesinin ardından bölge yeniden hareketleniyor. Rusya, İsrail'in olası İran saldırısına karşı teyakkuzda. Ermenistan'daki Rus birlikleri Türkiye sınırına kaydırıldı. İddia bir Rus gazetesinde yer aldı. Haberde Tahran'ın ani saldırıya karşılığı sonuçları tahmin bile edilemeyecek geniş ölçekli bir savaşa yol açabilir denildi. Erivan'daki Rus askeri birliklerinin Türkiye sınırı yakınındaki Gümrü bölgesine sevk edildiği belirtildi. Gazete, Amerikan askerlerinin olası saldırısı Türkiye'den olabilir. Ayrıca Güney Osetya ve Abhazya'daki Rus üslerindeki askerler 1 Aralık'tan itibaren savaşa hazır pozisyona geçirildi. Karadeniz filosuna bağlı gemiler de Gürcistan sınırları yakınında teyakkuzda ifadelerini kullandı Rus gazetesi.
Rusya bir yanda hinterlandında gördüğü Türkiye Cumhuriyetleri karıştırmakla buralara müdahale hakkının olduğunu ortaya koymak isterken, diğer yanda ise bir başka coğrafya olan ve kendi uzantısı saydığı Doğu Avrupa'yı da karıştırmayı ihmal etmiyor.
Заняться партийной работой и при удачном выступлении на выборах.
Bulgaristan son günlerde ırkçı gösterilere sahne olmaya başladı. Romanlara karşı başlatılan ayaklanma Bulgaristan'da yaşayan Türkleri de kapsayarak her geçen gün büyüyor. Filibe'de başlayan ırkçı protestolar başkent Sofya'dan Varna, Rusçuk, Blagoevgrad ve Burgas kentlerine kadar her bölgede kendini göstermeye başladı. Ülke adeta tam bir barut fıçısına dönmüş durumda. Kosova'da yaşananlarsa tam bir ibret vesikası. Kosova bağımsızlığını ilan edeli 3 yıl olsa da buradaki Sırp azınlık yeni devletin otoritesini tanımamakta ısrarlı. Ruslardan gerekli desteği alan Sırplar Kosova'nın kuzeyinde yer alan iki sınır kapısına Kosova yönetiminin gümrük görevlilerini yerleştirmesini bahane ederek bölgede adeta katliamın fitilini ateşledi bile. Günlerdir yaşanan kaos Sırpların bölgedeki Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerine saldırmasına kadar vardı. Olaylarda 15 Sırp yaralanırken ertesi gün Sırp saldırılarıyla 7 Arnavut'un yaralanmasıyla bölge yeni bir savaşa hazır hale getirildi. Olayların tırmandığı Kosova'da gelinen son noktada Rusya'dan işin gerçek yüzünü ortaya koyan bir açıklama geldi. Rusya'nın NATO daimi temsilcisi Dimitri Rogozine, Kosova'nın 3. Dünya Savaşı'nı başlatabileceğini dile getirdi.
Moskova yönetimi Şam'a süpersonik füzelerin satışına onay verdi. Bu silahlar sayesinde Suriye tüm sahillerini olası saldırılara karşı koruyabilecek. Rusya ile Suriye arasında 2007 yılında imzalanan 300 milyon dolar tutarındaki silah anlaşmasıyla Moskova yönetimi Suriye ordusunun modernizasyonunda önemli bir rol üstlenmişti. Geçtiğimiz günlerde de 3 Rus savaş gemisinin Suriye limanlarına demirlediği açıklanmıştı.
Şimdi Türkiye Dışişleri'nin sahte başarı hikayelerini bir yana bırakarak gerçek ataklar yapmasının vaktidir. Komşularla sıfır sorun adı altında başlayacak ancak gelinen süreçte tüm komşularıyla sorun yaşayan Türkiye'nin dışişlerinin kendisine gelmesi ve dünyada söz sahibi olmanın Amerika'nın stratejik ortağı olmaktan geçmediğini anlaması gerekiyor.